Belediyenin Başak Tesisleri düğün salonundayız şu anda. Buraya geldik. Şöyle etrafı bir gezdirelim. Bizim Ali gelmeden buraları bir çekelim. Şöyle. Güzel bir şey ha. Bayağı tesis iyiymiş. Evet, şu kapıdan girdik. Şu kanatlı kapıdan girdik içeriye. Evet, yukarılarda çekelim. Şöyle yukarıda ışıkları var. Işıklandırmalar var. Şöyle. Evet. Burası belediyenin Başak Tesisleri Karatay'da. Evet. Sayın dinleyiciler. İzliyorsunuz. Evet. Çiçekler koymuşlar. Şöyle çiçekler de alalım. Orada var, burada var. Başka nerede var? Lambalar üzerinde var şöyle. Evet. Şöyle. Yeter bu kadar.